Bu aşkımız ömre bedel. Bu aşkımız ömre bedel. Bakın bu nasıl yazılmış. <clears throat> Bu aşkımız ömre bedel. Bu videomun altında abone ola tıklayın. Otomatikten abone oluyorsunuz. Ve böyle 5 cilt baskı bekliyor. Sponsor arıyorum. Hazır böyle 5 cilt kitap hazır. Baskı bekliyor. Sponsor arıyorum. Bu aşkımız ömre bedel. Seni sevdim, bir öpeyim. Derdine derman olayım. Sarı saçını tarayım. Bu aşkımız ömre bedel. Aşkın közüyle tutuştum. Yana yana yanıyorum. Alev ateş yok yanarım. Bu aşkımız ömre bedel. Biz gönülden sevdalıyız. Dağlara sığmaz aşkımız. Çile ızdırap çekeriz. Bu aşkımız ömre bedel. Ben damlasam sen denizsin. Kalem misali döküldüm. Kağıt misali saklarsın. Bu aşkımız ömre bedel. Ben de seviyorum seni. Sevmiyorsan öldür beni. Nice aşklar geldi geçti. Yazar Karslı Cemal Gökçe. 5. ayın 31'i 2020'de yazmışım.